Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok lezzetli bir tarifim var sizlere. Lezzetli olduğu kadar bir o kadar da pratik. Ne mi yapacağız? El açması börek. Eğer hani yufka açmayı yapamıyorum, ne kadar yapsam da ince olmuyor diyorsanız veya hazır yufka kullandığınızda el açması böreklerin tadını alamıyorsanız bu tarifi kesinlikle denemeniz gerekiyor. Ne oklava ne de merdane kullanmadan yufkamızı incecik açıyoruz. Evet, bugün sizlere el açması lokmalık börek hazırlayacağım. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Böreğimizin ilk olarak hamurunu hazırlayacağız. Yoğurma kabımıza 1 yemek kaşığı kuru maya, 1 yemek kaşığına yakın toz şeker ve 1 su bardağı ılık suyu döküp kaşıkla güzelce mayamız eriyene kadar karıştıralım. Ve bir 10 dakika mayamızın aktif hale gelmesi için bekleyelim. Kuru maya yerine yaş maya da kullanabilirsiniz. Eğer yaş maya kullanacaksanız yarım paket yaş maya yeterli olacak. Evet, bakın sürenin sonunda mayamız çok güzel köpürdü. Şimdi üzerine 1 yemek kaşığı sirke döküyorum. Hem hamurum rahat açılacak hem de böyle dışı hafif çıtır, içi yumuşacık olacak. Şimdi 1 tatlı kaşığı tuz, yalnız lütfen tepeleme olsun ve unumuzu ilave edip yoğurmaya başlıyorum. Yoğururken bir yandan da kalan ılık suyumu ilave ediyorum. Toplamda 3 su bardağı ılık suyum vardı. Evet, yoğuralım. Yumuşak bir hamur olacak. Kesinlikle sert olmasın lütfen. Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur olana kadar yoğuracağız. Un miktarım 7 su bardağı artı 1 dolu yemek kaşığı bende giden ama tabii ki unumuzun kıvamına göre miktarında az da olsa değişiklik olabilir. Hamurum oldukça yumuşaktı ama yoğurmaya devam ettikçe artık ele yapışmayan bir kıvama geldi. Yoğurma süresi çok önemli. Lütfen toparlandıktan sonra bir 5-6 dakika yoğurmaya devam edelim. Evet, hamurumuz toparlandıktan sonra üzerine çok az un serpiyorum ve 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Ama tabii ki odanızın ısısına göre süre daha da azalabilir. Bakın sürenin sonunda hamurum 2 kat kabardı. Hatta diyebilirim ki 2 kattan biraz daha fazla. Evet, şimdi üzerine çok hafif un serpip içerisindeki hava kabarcıklarının çıkması için 1-2 dakika yoğuracağım. Evet, lif lif bir hamur oldu. Buradan çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Bu da aslında hamurumuzun ne kadar iyi yoğrulduğuna işaret. Evet, biraz ele yapışıyor ama sizi korkutmasın. Zaten istemiş olduğumuz kıvam bu. Yoğurmaya masamın üzerinde devam edeceğim. Biraz un serpiyorum. Hamurumu üzerine alıp çok az yoğurduktan hemen sonra rulo haline getirip hamur sıyırma aparatı ile de dilimlere ayırıyorum.
Toplam 9 bezemiz olacak. Her bir bezeyi hafif masamızın üzerindeki bakın una bulacağım. Çünkü yumuşak bir hamur ister istemez yuvarlarken elinize yapışabilir. Sıkıntı yapmayın. Masamızın üzerindeki una bulayarak bezeleme işlemini rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen ardından da servis tabağıma alıyorum. Yalnız çok fazla yakın birbirine koymayın ki dinlenirken birbirlerine de yapışmasınlar. Bezelerim hazır ama ben hemen açma işlemine başlamayacağım. Öncelikle iç harcını hazırlayacağım. Bir de bezelerin üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ gezdireceğim. Bir kaşık yardımı ile tek tek bezelerin üzerine yağımızı dökelim. Üzerine yağ dökmemizin nedeni bezelerin biraz yağın içerisinde bekleyip çok daha rahat bir şekilde bizi zorlamadan açmak için çok fazla da bekletmeyeceğiz. Yaklaşık olarak bir 10 dakika sadece harcımızı hazırlayıp şu ortalığı toparlayana kadar yeterli olacak bekleme süresi. Dinlenmeye bırakırken üzerini streç film ile örtelim ki üzerleri kabuk bağlamasın. Evet, ortalığı temizledim. İç harcını da hazırlayalım. 1,5 kalıp bakın beyaz peynirim var. Çatal ile güzelce eziyorum. Böyle baharatla tatlandıracağım. Peynirim tuzlu olduğu için tuz ilave etmiyorum ama eğer tuzsuz bir peynir kullanacaksanız tuz ilavesini damak tadınıza göre koyabilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı dolusu da çörek otu döküp tekrardan şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi harcımı kenara alıyorum. Bakın bezelerim de yağın içerisinde dinlendi. Bir tanesini masamın üzerine alıp açma işlemine başlıyorum. Bezemiz o kadar çok rahat açılıyor ki çok fazla bastırmanıza gerek yok. Hiç zorlanmadan parmak uçlarınızla bastırmanız, arada da hamuru çekiştirmeniz yeterli. Yaklaşık olarak 35-40 santim kadar çok rahat bir şekilde bezeler büyüyebiliyor. Oldukça da ince açabiliyorsunuz. Oldu ki açarken çok hafif zorlandınız. Tabağımızın içerisindeki sıvı yağı elinizi batırıp açma işlemine devam edebilirsiniz. Şimdi bir rulet yardımı ile dilimleri ayırıyorum. Ben 12 dilime ayırdım. Çünkü hamurum bayağı büyük açıldı. Şimdi de orta kısımlarına iç harcımdan yerleştiriyorum.
Maydanoz seviyorsanız iç harcınıza maydanoz ilavesi de yapabilirsiniz. Evet, şimdi şeklini vermeye geldi sıra. Bakın kenar kısımlarını içe doğru katlayıp böyle bohça şeklinde kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Hani kapatmış olduğum kısım altta kalacak şekilde ters çeviriyorum ve böreğimiz bakın hazır. Yapımı gerçekten çok pratik. Hiç hani dediğim gibi hamur açmayı bilmiyorsanız bunu o kadar kolay yapacaksınız ki, yapımı da o kadar çok zevkli ki büyük bir keyifle hazırlayacaksınız. Gün sofralarınızda da görünümüyle, yani şık görünümüyle de yerini alacak bir tarif. Oldu ki canınız börek çekti veya ani bir misafiriniz de geldi. Çok rahat bir şekilde pratik bir hazırlanışı olduğu için kolaylıkla hazırlayıp sofraya koyabilirsiniz. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime lokmalık böreklerimi hiç aralık bırakmadan, yani birbirlerine değecek şekilde bakın yerleştiriyorum. Ben dikdörtgen tepsi kullandım. Arzu ederseniz yuvarlak tepside de böreğinizi yapabilirsiniz, pişirebilirsiniz. Ne kadar rahat açıldığını size bir kez daha göstermek istiyorum. Saniyeler içerisinde 35-40 santim kadar bezemizi büyütebiliyoruz. Eğer bezelerken hani bezelerinizin biri büyük biri küçükse ister istemez kesmiş olduğunuz dilim sayısı da değişecektir. Evet, bu sefer 9 dilim elde ettim. Çünkü bezem ilkine göre biraz daha küçüktü. Bakın gelişi güzel bir şekilde kenar kısımlarını içe doğru katlayaraktan şeklini vermiş oluyorum. 9 bezem vardı. Hepsine de aynı işlemi uyguluyorum. Evet, şeklini vermiş olduğum böreklerimi hemen tekrardan tepsime yerleştiriyorum. Az önce dediğim gibi hiç boşluk bırakmadan. Evet, bakın bir büyük tepsi el açması böreğim olmuş oldu. Böreklerimin kızarmasını sağlamak için üzerine bir yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı sütüm var. Karıştırıyorum ve üzerine sürüyorum. Bu şekilde fırına verebiliriz ama üzerine biraz susam serpiyorum. Çörek otu da serpebilirsiniz ama iç harcına çörek otu serptiğim için üzerine susam serpmeyi tercih ettim.
Artık böreklerim fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırında alt üst kızarana kadar pişireceğim. Pişme esnasında böreklerim bir miktar daha kabarıyor. Bakın kızarmaya başladı. Yaklaşık olarak pişme süresi 40-45 dakika ama tabii ki fırından fırına değişebilir. Lütfen bu nedenle kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, böreklerim artık hazır, fırından alıyorum. Çok güzel kızardı ve çok güzel görünüyor. Hemen şunu da belirtmek isterim. Böreğiniz fırında pişerken muhakkak ocağa çayınızı koyun. Çünkü hemen yemek isteyeceksiniz. Fırını, mutfağı öyle bir koku sarıyor ki fırından o gelen kokular muhteşem. Evet, üzerini örttüm. Bir 10 dakika kadar böreğimizi dinlenmeye bırakıyorum. 10 dakikanın sonunda artık servise hazır. Hemen doku testine geçiyorum. Böreğinizi bu şekilde hazırlayıp buzluğa da atabilirsiniz. Buzluktan çıkardığınızda o da ısısına getirip ısıtmanız yeterli olacaktır. Evet, bakın parmaklarımla bastırıyorum. Ne kadar bastırırsam bastırayım. Görmüş olduğunuz gibi ilk formunu rahatlıkla alıyor. Yumuşacık bir börek. Çok seveceksiniz. Evet, hemen iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Dışının dokusu ayrı güzel, içinin dokusu ise apayrı güzel. Bakın yumuşacık, pamuk gibi tel tel. Evet, biz çok sevdik. Kime ikram ettiysem de inanın severek yediler. İnşallah sizler de deneyince memnun kalırsınız. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.